Ali Karahasanoğlu, yirmi Nisan iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Siz elini öpün AK Parti'nin. C H P'li bakanlar egemenliği bakın nasıl satmış. Geçtiğimiz haftanın en önemli gündem maddesi Cemal Kaşıkçı cinayetiyle ilgili davanın yargılamasının Suudi Arabistan'a devriyle ilgili karara yönelikti. Davayı sattınız diyenden kaç dolar aldınız diyene ve en nihayetinde C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözlerine kadar neler denilmedi ki? Kılıçdaroğlu'nun geçen haftaki grup toplantısındaki sözlerini aktarayım. Devletin egemenlik hakkını Suudi Arabistan'a kimlerin devrettiği ortaya çıktı. Egemenlik hakkını vereceksin, sen yargıla diyeceksin. Niye? Para var işin ucunda. İP Genel Başkanı Meral Akşener'in benzeri açıklamasını da verip gerçekleri size aktarayım. Akşener konuşuyor. Sayın Erdoğan'a şöyle bir sorum var sizin aracılığınızla. Cemal Kaşıkçı davası ne oldu muhterem Bay Kriz? Olaylara tek örnek üzerinden baktığınızda vay canına diyebilirsiniz. Dünya gerçeklerini, ülke gerçeklerini özellikle de size vay canına dedirtenlerin yaptıklarını görünce mideniz bulanıyor, kusasınız geliyor. Suud vatandaşı Cemal Kaşıkçı'nın Suud konsolosluğunda Suud vatandaşı kişiler tarafından öldürülmesinin Türkiye'yi ilgilendirdiği alan ne? Sadece ve sadece cinayetin işlendiği Suud konsolosluğunun Türkiye toprakları içinde olması. Ki Türkiye suça ait delilleri toplamış, dosyalamış, iddianameyi hazırlayıp davayı açmış. Ama ahlaksız Batı sanıklar hakkında çıkartılan yakalama kararları hakkında Türkiye'ye destek vermemiş. Dört yıl boyunca dava bir arpa boyu yol alamamış. Çünkü sanıklar mahkeme huzurunda ifade vermeden davanın sonuçlanması mümkün değil. Tıpkı Fethullah Gülen'in, tıpkı Murat Karayılan'ın suçları çok açık olduğu halde haklarında açılan davaların yıllardır bitirilememesi, ifadeleri alınamadığı için mahkumiyet kararlarının çıkartılamamasında yaşanılanlar gibi. Dava Suud'a devredilmeseydi olacağı söyleyeyim. yirmi bir yıl daha duruşmalar yapılır, hakimlerimiz dört beş ayda bir dosyayı raftan indirip duruşma açıldı. Sanıkların yurt dışında oldukları, yakalanamadıkları görüldü diye başlayıp duruşmanın bırakılmasına diye biten cümlelerle oyalanıp duracaktı. Her şeye rağmen keşke dava devam etseydi. Her duruşma vesilesiyle Interpol ahlaksızlığı sürüyor. Haklarında yakalama kararı olan sanıkları Interpol yakalamadı. Şu ülkede görüldüğü belirtilen sanık hakkında Interpol yakalama kararının infazını gerçekleştirmedi diyerek Batı devletlerinin ahlaksızlığını hatırlatmış olurduk diyebilirsiniz. Suud Veliaht Prensi'nin de sorumlu tutulduğu cinayetin failleri Türk yargısına teslim edilmediği halde Suudlu yöneticiler Avrupa ülkeleri tarafından, A B D tarafından kırmızı halı serilerek karşılanıyor. Bu ne ahlaksızlık diyerek dünya devletlerinin çakallıklarını anlatırken somut örneğini de vermiş olurdunuz. Ama kaç dolara sattınız derseniz, egemenlik hakkımız devredildi derseniz riyakarlık yapmış olursunuz. Geçmişte sizin yaptıklarınız ayaklarınıza dolanır. Nitekim dolandı da. Bugün birinci sayfamızda ayrıntıları verilen olay tam da Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanı olduğu, C H P'nin hükümette olduğu ve hatta uygulamaya imza atan Adalet Bakanlığı koltuğunda C H P'li Mehmet Moğultay'ın olduğu döneme ait bir örnek. Olayı başından aktarayım. Anavatan Partisi'nin tek başına iktidarda olduğu beş Nisan bin dokuz yüz doksan bir'de Irak'ta Türkmenlerin ve Kürtlerin öldürülmesini protesto amacıyla İstanbul'daki Irak Başkonsolosluğu önünde özellikle Türkmenlerin katıldığı gösteri yapılıyor. Biraz taşkınlık da var ama her gösteride olabilecek türden. Ama Irak Konsolosluğu içinden bir kişi dışarı otomatik silahlarla ateş açıyor ve iki Türk vatandaşı ölüyor. Ne beklersiniz? Hayt, iki vatandaşımızı silahla tarayan adamı gelir alır, yargılarız denilmesini. Tam yirmi gün boyunca Türk polisi Irak konsolosluğuna giremiyor. Sebebi tahmin ediyorsunuz. Şu uluslararası sözleşme, bu ikili ilişkiler vesaire. İki Türk'ün Türk topraklarında öldürüldüğü bir olay için konsolosluğa girişte yirmi gün beklenmiş. Cemal Kaşıkçı'da ise cinayetin Türkiye'yi direkt ilgilendirdiği bir yönü olmadığı halde hemen sekizinci gün konsolosluğa girildi ve aramalar yapıldı. Bu kıyas Anavatan Partisi ile AK Parti arasında C H P ile ne ilgisi var diyeceksiniz. Oraya da geliyorum. İki vatandaşımızı öldüren Irak konsolosluğunda ateşe ünvanlı Ayat Faik Taha İstanbul dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyor ve Adalet Bakanı koltuğunda Seyfi Oktay'ın oturduğu on Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihinde cezası kesiliyor. Ceza ne mi? Komik. Önce otuz yıl hapis, ardından haksız tahrik indirimi. Konsolosluk binasının ikinci katındaki ataşe bina dışındaki göstericiye otomatik silahla ateş ediyor. İki vatandaşımızı öldürüyor ve C H P'li Adalet Bakanı döneminde haksız tahrik indirimi alıyor. Durun, beceriksizlik egemenliğin satışıysa en kralından satışın hikayesi bitmedi. Fail indirimli cezasını çekerken Adalet Bakanlığı koltuğunda yine bir C H P'li olan Mehmet Moğultay'ın oturduğu dönemde Irak'la anlaşma yapılıyor ve duy Kemal duy, duy Kemal'in ortağı Meral duy, egemenliğin devri diyorsanız en kralı burada, en inanılmazı burada. İki vatandaşımızı bizim toprağımızda otomatik silahla öldüren katilin cezası Türk cezaevinde tamamlatılmıyor, Irak'a veriliyor. Senin cezaevinde infazı tamamla diyoruz. Kaşıkçı'da kesilmiş bir ceza yok. Fail cezaevinde değil. Ölen Türk değil, öldüren Türk değil. Kılıçdaroğlu efeleniyor. Hani egemenliğimiz? C H P'li Seyfi Oktay ve Mehmet Moğultay'ın Adalet Bakanlığı koltuğunda oturduğu dönemlerde iki Türk'ü öldüren katil yakalanmışken cezası bol kepçeden indirimli on altı yıla kadar indiriliyor, veriliyor. Katil Türk cezaevindeyken Irak'a veriyoruz. Cezasının geri kalan bölümünü sizin cezaevinizde geçirmesine onay veriyoruz diyoruz. Haydi şimdi çıksın Kemal Bey halkın huzuruna, çıksın partisinin grubuna, Kaşıkçı davasında egemenlik hakkımız devredildi desin. Verdiğim Ayat Faik Taha örneğinin utancı altında kalmadan Seyfi Oktay'ın, Mehmet Moğultay'ın Iraklı katili nasıl koruyup kolladıkları ve sonra da kurtardıkları örneğimize rağmen konuşabiliyorsa buyursun konuşsun. Meral Hanım da girdiği C H P ittifakının kendisini hangi rezil uygulamalara götürebileceğini düşünmeden yoluna devam edecekse buyursun etsin.